Herkese merhaba dostlar. Resident Evil'ın yeni bir bölümüne karanlıklar içinden merhaba diyorum sizlere. Hemen hızlıca oyuna giriyorum. Zaten görünmüyorum. Hiç burada konuşmamın anlamı yok. Hızlıca yok. Hemen. Tamam, tamam, tamam. Neredeydi o manyak dedi. En son burada bırakmıştık. Bizi kovalıyordu ama. Şimdi abi dur. Şurada ne var? Bu tahta parçası var. Neredeydi bu herif? Şuralarda bir şey var mı abi? Ya bir arkadaş demiş abi burada bir parça bulacaksın. O parçayla işte efendime söyleyeyim o ilk geldiğin yerdeki şeyi açacaksın demiş. Saatin içinden bir zımbırtı alacakmışız. Ben de hayırlısı olsun dedim ya. Manyak buralarda mı abi? Şurada ne var? Kapat abi şuraları. Temkinli gidelim. Bu herifle tekrar yüz göz olmayalım. Buralara girmiştim zaten ben. Ama şöyle bir unuttuğum bir şey var mı buradan kaçarken diye bakıyorum. Mesela şuraya bakmış mıyım? Bakmışım. Çöpe bakmış mıyım? Bir şey yok. Şuralarda bir şey yok. Ulan arkamdan falan gelme sakın. Neyse. Bir parça bulacaksın abi demişler ama o parça bende yok galiba. Şu anda bakıyorum. Şöyle. Bunu mesela nasıl yerleştiriyorum? Hiçbir fikrim yok. Neyse gidelim şöyle. Şuraya da giremiyorum değil mi? Bıçakla falan açamıyorum. Şu aşağı bir inelim. Nerede bu? Ya bu adam nerede abi ya? Manyak adam neredesin?
Buralara ait bir şey yok. Ve şu tahtayla şurada gene bir şekil yapacakmışım ben. Orayı ıskalamışım galiba. Hemen gel çocuğum diyorum. Şunla. Bu kuşu nasıl yapacağız şimdi? Çok ilginç. Bu tahta burada her yere oluyor herhalde. Şimdi inşallah dedi de bir yandan gelmez. Bu tahta buraya da oluyor abi demişler ama abi bu nasıl olacak buraya ya? Ya buraya olma ihtimali yok bunun ya. Şöyle yaptık mı? Yok abi buraya nasıl olacak ya? İmkanı yok, imkanı. Dur bakayım. Şöyle. Aa dur. Dur. Vallahi bulduk. Lan bu tahta nasıl bir tahtaymış, her yeri açıyor. İlginç. Şimdi abi
What is this shit?
giriyoruz ama buralara. Buralar pek buralar şey yerler değil gibi ya. Şu kolumuzda bir şey de dökelim. Kanımız gitsin. No, buralarda ne çıkacağı hiç belli olmaz. Sevi de aldı. Abi nereye geldik biz ya? Burası nasıl bir memleket, nasıl bir ev abicim? Otu aldık hemen. Otu kombinleyelim. Şuradan kombin yaptık mı? He. Şu zımbırtıdan lazım. Onu kombinlemek için. Evet, onu da bulduk. Tamam. Tamam çocuğum. Biri mi geliyor lan? Dolapta ne var? Oo güzel. Bak bu güzel oldu. Burada başka bir şey var mı bunu kombinleyebileceğim? Şu an için yok. O çıkır çıkırtı ses nereden geliyor abi? Bu ne? Buna bir bakalım. Bu ne işe yarıyormuş?
Buralarda alınabilir bir şeyler var mı? Ya evin içinde yeni yerler keşfediyoruz abi. Bu ne? Shotgun shell. Hadi bakalım. Şöyle bir bakayım ben. Tekrar şöyle bir kabataslak bakalım. Lan şuna dokunabiliyor muyuz ya? Bunun içinden falan bir şeyler çıkıyor ya genelde. Yok. Şurada bir şeyler var mı? Kol falan. Şeyde vardı demoda. Arkadaş nasıl bir manyakların yanındayız ya. Evet. Bıçakla açabiliyor muyum bunu? Lockpick lazım. Yalnız bak. Aptal seni diyor. Notlar bırakılmış. Burada ne var? Boş. Şurada ne var? Aç bakayım yavrum. Iy, bu ne ya? Dök bunu. Abi ne kadar iğrenç şeyler bunlar ya. Pis herifler ya. Bu ne? Gunpowder. Mermilerimizle birleştirip yeni özellikler elde ediyoruz. Burası neresi şimdi? Bunlar ne lan? Lan o ne? Sen nesin lan? Oğlum bu nedir ya? Abi bu nasıl bir şey ya? Oğlum bunlar nereden geliyor böyle? Abi pisliğin içinde her şey olur. Her şey, her şey. Işık falan yok mu ya? Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Burası sakat abi. Nereye geldik biz? Akrep. Bunu burada kullanamayız. Buraya başka bir şey lazım. Hadi bakalım araştıralım biraz. İlla ki buralardan. Buraya inmeyeceğim abi. Şuraya gideceğim. Burada ne var?
Oo, dur. Kayıt noktası. Güzel. Güzel. Kayıt noktası. Şu kaseti koyalım abi. Kaset kalsın. Antik paraları koyalım abi. Bu ne? Handgun ama bu güçlendirilmiş olanı. Bu dursun yanımızda. Şimdilik şunu da koyalım abi. Bu da işimize şu an yaramaz. Burada ne var? Bakalım. Bastard. Kaç notlar. Şöyle bakıyorum abi. Dolapta ne var? Oo, çok iyi, çok iyi. Kapat. Burada işimize yarayan bir şey var mı? Aç çekmeceyi. Ya biz bu çekmeceyi açmak için, sağı sola açmak için. Dur abi, kayıt yapacağım ama önce şununla birleştirip tamam. Çok güzel. Şimdi kaydımızı yapalım. Ne olur ne olmaz. Biz burada bir kaydedelim. Evet abi, kaydetmek istiyorum. Evin gizli bir bölgesinin bir safe house'unu bulduk. Güvenli odasını. Burada yalnız ne var bakayım? Güzel. Güzel. Şuralarda bir şeyler yok. Devam edeceğiz. O zaman ben nereye gideceğim? Mecbur bu aşağı gideceğim. Buyurun cenaze namazına. Evin en güzel yerine geldik muhtemelen. Evet, save'i de aldı zaten. Ve geçmişler olsun mu? Buradan bir geçiş var mı? Abi pisliğin içinde şuralardan çıkıyor mu bunlar ya? Sağdan soldan vışık diye çıkmayın bak, tamam mı? Ananı! Ulan oğlum aklımı aldın. Pis herif. Pis herif. Kaçacak yer yok mu ya? Ulan oğlum sen ne nalet herifsin ya. Öl artık. Öl artık. Abi bırak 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 bırak. Mermim bitti. L2 üçgen. Güçlü mermi. Şöyle. Abi yapma, gözünü seveyim ya. Bir anda geldi, her şeyim şaştı ya.
Şimdi geliyorum ben yanına. Şimdi çık karşıma. Şerefsiz. Hangi köşedeydi o? Şu ileriki köşeyi dönünce... Aa, burada. Neredesin lan? Şurada mıydı? Kafana kafana. Seni böyle indiririm işte. Seni böyle indiririm. Çakal. Abi şaşırdım ya. Vallahi şaşırdım bir anda çıkınca karşıma. Eyvah. Mermimiz. Bırak beni. Ya bırakır mısın? Abi bir de üstüme atlıyor ya. Mermim de bitti ya. Mermim de bitti. Mermi bulmam lazım. Bu ne? Abi nerede? Cephane yok mu hiç ya? Heh. Buyurun. Bakınız burada ne var? Hadi geçmiş olsun. Tamara. Show. Her an buradan bir ceset çıkabilir. Hazırlıklıyım. Korkmayacağım. Lara. Travis. Lockett mı? Abi nasıl bir sadist manyaksınız siz ya? Cephane de yok ortalıkta. Bunlar dirilmiyor değil mi? Ben buraya niye girdim o zaman? Ha, burada kesin. Abi benim... Heh, map'i bulduk. Çok acil cephane bulmam lazım.
Tamam. Kestirmeyi de açtık. Ya bu şey mantığı, Dark Souls mantığı, pardon Bloodborne mantığı güzel olmuş. Bu ne abi? Aa, Scorpion Key. Yukarıdaki o akrepli kapının anahtarı. Aa, lockpick. Süper. Treasure photo. İlginç. Buralarda var mı bir şey? Ya hadi bir mermi ya. Bu ne? Hah, şunu alalım abi. Bunu birleştirebileceğim, kombinleyebileceğim bir şey var mı? Yok. Treasure photo tamam. Şunu kombinleyebileceğim bir şey var mı? Yok. O zaman devam edeceğiz ama dikkatli gitmem lazım. Şimdi, tamam. Şimdi bunu kombinleyeceğiz abi. Tamam, otomatik kombinlemesi güzel. Mermi var mı? Gittikçe aşağı iniyorum ve bu hiç hoş değil. Bu ne? Bu yılanlı bir kapı. Buraya yılanlı bir anahtar bulacağız o zaman. Aa, mermi. Çok iyi. Çok iyi ama o mermi ne mermisi abi? Ne mermisi o? Shotgun shell mi bulduk gene ya? Vallahi shotgun shell bulmuşuz. Yılanlı bir kapı bulursak oraya geleceğiz. Abi biz şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Yukarı bir çıkalım. Yukarı bir çıkalım. Orada bir shotgun vardı. Bizim o shot... Ya arkadaş. Senin kafanı parçalarım. Aklını alırım vallahi. Şerefsiz. Ha işte biz bunları kırmıyoruz ya. Bütün olay bunlardaydı ya. Bak ben o kadar gerildim ki bunları kırmayı unutuyorum bak. Bunları kırmayı unutunca da cephaneleri hep es geçtik abi. Şuraya bir tekrar dolaşacağım. Şurada var mıydı bunlardan? Ulan önüme atladı ya. Of. Yok, buralar artık açılmıyor. Şu tabancamızı alalım. L2 artı üçgen dediğimiz zaman normal cephaneye geçtik. Kutu gördüğümüz zaman parçalayacağız abi.
Şunu alalım da. Gerçi ne olur ne olmaz, bu çakalların ne yapacağı hiç belli olmuyor. Aferin. Gel gel. Nereye gidiyorum ben ya? Heh, şöyle biraz açılayım. Sizden tırsmıyorum lan artık. Kafanı patlatırım senin böyle. Ne oldu? Ha, ne oldu? Gerizekalı. Ulan aklımızı aldılar be. Çık şuradan. Of. Alet ev. Şimdi abi burada ne vardı? Şurada akrepli bir kilit vardı. Akrep anahtarı bulduk. Muhtemelen bu burayı açacak artık. Şöyle yaptığımız zaman aynen. Bu kapıyı açtığımızda bu kapı nereye çıkıyor? Aa, girişe çıktık. Girişe. Tamam. Şimdi oraya zaten o kafayı koymuştum ben. Şimdi bize ne lazım biliyor musunuz? Şunu al abi demişler. Ve baş tarafa geri dön. Lan sapık, sen mi geldin gene?
It's over, boy.
Tamam tamam dayı tamam. Gelme. Gelme. Reis gelme artık, tamam. Şuradan bir şey daha alacağız abi.
It won't be long before I find you and kill you.
Gelmeyeceksin değil mi? Aynen. Bak ikinciyi de bulduk ama üçüncünün nerede olduğunu daha kimse yazmamış. Ve ben şu anda
Where are you?
ebeninkindeyim. Şuradan abi kıvrılalım. Salak adam ya. Ufacık evde beni bulamıyorsun ya. Sen nasıl bir geri zekalısın ya. <laughs> Hemen şunu da takalım. İşimize bakalım. Hoppala cuppala. Gelmiyorsun değil mi artık? Abidin. Şu kapı açılıyor değil mi artık? İstediğim zaman girebiliyorum değil mi? Kapat. Gelme buraya.
Şu üst kata bir çıkacağım abi. Niye çıkacağım üst kata? Nereden çıkılıyordu buradan? Gerçi buradan üst kata çıkamam çünkü tersten dolanmam lazım. Şurası bizim şey dedim, safe room'du. Abi ne yapalım biliyor musunuz? Bence şurada bir kayıt alalım tekrar. Burada kayıt aldıktan sonra bu bölümü burada bitirelim. Üçüncü kafayı bir sonraki bölüme bırakalım. Şunun üzerine kaydedelim abicim. Üzerine kaydet. Diğer son kafayı bulduğumuz zaman at kafasını, at başını <laughs> bulduğumuz zaman diğer bölüme artık geçebileceğiz. Bunu bir sonraki bölüme bırakalım. Şu an inanılmaz gerildim ben. Özellikle o alttaki yaratıkları nasıl öldüreceğim? Onlar bu tabancayla bitmez dahası varsa diyerekten bu bölümü sonlandırayım. Ben oyundan acayip keyif alıyorum. Şu anda mesela gece saat 2, ben sabah işe gideceğim. Saat 6'da kalkıp ama inanılmaz derecede oynayasım var. Fakat çok da çok da gerek yok kasılmaya. O yüzden bir sonraki bölümde görüşürüz diyorum. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine de beğenmeyi ve kanala destek olmak için abone olup videoları paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi seyirler.